Agah Bey, nereye Agah Bey? Ben de seninle geleyim. Ben de kızımı arayayım.
Yeter Seher Hanım. Bitti. Ben yaşadığım, nefes aldığım sürece senin kızına bu cihanda huzur yok.
Hayalim buydu. Üzerimde bembeyaz gelinlik, beyaz atlı prens ve ilk gecem. O nazlı ulaşılmaz diye kıymetli oldu. Ben kıymetsiz oldum. Değil mi?
Çık dışarı. Dışarı.
Cenk Karaçay, aç dedim kapıyı sana. Ne biliyorsan anlat. Açma Cenk.
Aç kapıyı lan. Ne biliyorsan anlat.
Sen benim kızıma ne yaptın? Muçk muçk yapıp sokağa mı attın Cenk Bey? Ne olduğunu bilmiyorum ama namusun götüne koyayım. Ben kızımın derdindeyim.
Allah belanızı versin.
Sen farkında mısın? Senin kızın kardeşinin kocasını kaçırdı. Benim oğlumla ne ilgisi olabilir?
Bakın ben gerçekten bilmiyorum.
Şimdi gözyaşlarınızı da alın gidin buradan. Yırttım, yemin ediyorum yırttım. Çık bu odadan, çık! Sakın oğlumun ayağına dolanıp şansını fazla zorlama. Gözü yaşlı talihsiz gelin ol ve ablanı lanetleyip kocanın yolunu bekle. Göreceğiz bakalım Şeniz Hanım.
Ana kız sayenizde arkamıza teneke bağladılar, teneke. O hain için dövünüp ağlayacağına kız kardeşi tarafından kocası kaçırılmış kızının her bakımdan yetersiz gördüğüm babaannesinin Cenk ile ilişki yaşamasına şiddetle karşısın ama.
Yeter! Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ay ne dedim ben?
Onlar kardeş. Onlar senin torunun.
Torun torun deyip durma. Benim ağzımı açtırma. Açtıracaksın kutuyu, söyleteceksin kötüyü. Ceren, sana çok mühim anlatacaklarım var.
Senin bir tane kızın var anne, o da benim. Kur'an'a el bas. Olmaz kızım. Öyle şeyden Allah razı gelir mi? Tövbe edeceksin o kızdan anne. Evlattan tövbe olur mu hiç? Allah razı gelmez. Ya onu seçeceksin ya beni. Yemin edeceksin anne. Ceren öyle yemin edilir mi? Allah razı gelmez kızım. Evlat ayırmanın yemini olur mu hiç? Allah evlat ayıranı sever mi anne? Ceren bu nefret sana ait değil kızım. Sakin ol yavrum. Sen benim küçük nazlı, şımarık sürtüğümsün.
Ceren!
Bu yüreğini zehirleyen öfke sana ait değil kızım.
Ya kime ait Seher Hanım?
Sen annenin sesini duy. Şş, biz aileyiz kızım.
Şeytan razı gelmez. Tövbe olur mu kızım?
Yok. Benim ablam da yok. Annem de yok. Aa!